Derdini anlatabilir. Şimdi bu eleştirenlerden iki tanesine cevap vereceğim. Bir tanesi Mehmet diye bir arkadaşımız. Birebir de hiç görmüşlüğüm yok. Bir iki videosuna denk geldim sosyal medyada. TikTok'ta bir içerik üreticisi kendisi. Olay hakkında konuşmuş canlı yayınında bir beş altı dakika veya on dakika. Fakat dediklerinden ben bir şey anlamadığım için şu an bir cevap veremeyeceğim. Yani iki kelimeyi bir araya getiremediği için kurduğu cümlelerde ne dediğini anlamadım kardeşim. Eğer iki cümleyi bir araya getirmeyi başarabilir ve konu hakkında bir yorum yaparsan cevap verebilirim. Şu an biliyorum hevesin kursağında kaldı ama yapacak bir şeyim yok. Gerçekten ne demek istediğini anlamadım. Yani zaten ben bir kişiyle orada polemikteyim. Kendisi bana cevap verebilir. Senin araya girmene gerek yok. Ha, arkadaşındır, girebilirsin, bir şeyler diyebilirsin. Diyeceksen de biraz çalış. Çok garip bir cevap vermişsin.
Seni denizin arkasında olmalı.
Gerçekten
Arkadaşlar e, insanlar genellikle prim kasacağı yerde insanın arkasında olmaz. Ama emin ol ki e, birlik olalım, şöyle olalım, böyle olalım deyince hepsi konuşur. Ama e, prim kasabileceği ve gidip yükselebileceği bir platformda böyle bir olay olunca da arkasında olmaz. Çünkü korkuyorlar. E, ben, benim gözümde öyle gözüküyor şu an. Ben hiçbir zaman korkmam. E, benim zaten kardeşim dediğim üç tane dört tane insan var. Onların da başına bir olay gelirse, onları da biri sallarsa susmam. Ama bunları yaparken de karşılık beklemem.
Sizin kanalınızın ismi ne beyefendi? İki lafı bir araya biz getiremiyor olabiliriz. Sen yükseltiyorsun beni.
Kime hangi araya hizmet ettiniz belli değil.